Evet arkadaşlar, maalesef her yeri erken kapatma hastalığına yakalandı bu Bahçeli Evler. Bugün de sayı günü, sayı günü. Çok da umursamazlar, tak diye kapatabilirler. O yüzden biraz hızlı gitsek iyi olur, evet. Sayı günü derken yolda hala trafik gürültüsü var ya. Şu cici çerçevecinin önünden geçiyoruz. Evet ama bu süsleri videoyu alacak zaman kalmadı ama gerçekten caddeye ulaştık yani. Asil Türk Caddesi'ne ulaştık ulaşmasına. Şimdi bu saatte niye bu kadar hızlı trafik var, insan merak ediyor. Gerçekten kurye murye bir şeyler geliyor yani. Yolda hiç boşluk yok yani. Ne kuryesi ya, bildiğin taksi geliyor. Ve taksi de yavaş gelmiyor yani. Çift yol burası bir de. Ya aslında biraz da yavaş gelip yanıltıyor yani. Garip geliyor. Taksiciler hep garip kullanıyor aracı. Evet arkadaşlar. Artık yani mekanlardaki insanlar üzerinden tahmin yürütüyoruz mecburen. Çünkü bazen onlar belirleyici oluyor. Mekanda insanlar varsa mecburen geç kapatıyorlar. Yani kimler gitti, kimler hala yerinde falan gibisinden saçma tahminler işte. Yine taksici çıktı. Bu saatte zaten sadece taksiciler var. Evet, Akhisar. Biraz ileride de Edremit var. Edremit, Akhisar. Hatay Meze evi var çok ileride ama orası zeytinci değil. Masal diye bir yer var. Hatay zeytinleri satan. Halhali zeytinleri. O adam bayağı da kibar yani. Halhali zeytinleri Arsuz yöresine ait olabilir arkadaşlar. İşte adamın ismi de Barış galiba, neyse. Bayağı kibar bir adam. Zeytin alacak olursanız adam profesyonel gibi biraz. Neyse, Masal. Ha, dördüncüsü Zeytin Dalı diye bir yer ya. Onlar zaten neredeyse hiç görünmüyorlar. Böyle varlıklarıyla yokluklar arasındaki fark hissedilmiyor. Zeytin Dalı. Zeytinin dalında kalmış onlar, yere düşmemiş, evet. Neyse. Onlar aslında en eskisi diye biliyorum bu zeytincilerin ama aynı zamanda en böyle hayattan uzak olan işte, neyse. Her dilde onun değişik tanım var. Evet, Asil Türk Caddesi videosu oldu arkadaşlar bu. Çünkü caddeye geçmeden önce başlattım. Yani Asil Türk Caddesi'nin başladığı yer diyebiliriz. Video öyle olabilir yani. Buraları bildiğiniz için tamamlayıcı yani.
Asıl Türk Caddesi'nin başından Aşkabat Caddesi'ne kısa bir yolculuk da olabilir. Bak bu tanımlayıcı oldu, evet. Asil Türk Caddesi'nin başından Aşkabat Caddesi'ne. Evet. Öbürü de Kazakistan Caddesi'nin Beşevler tarafı olabilir arkadaşlar. Bu sokağın numarası çok ilginç. 5 ve 7. süper asallar 17'ye. Tamam mı? 17'ye, yani daha doğrusu 17'ye. Evet, 11 31 59 5 7 oluyor süper asal olarak. Bunun aynısı şeyde var arkadaşlar. Bişkek Caddesi'nin orada var. Tam olarak o karelerin sokağından aşağı inince öyle bir yer var. Aynen bu numaranın aynısı var. 17'ye 30 59 nasıl becerdilerse 17'ye 59. Yani aynı kopyası var yani orada. Evet, Aşkabat Caddesi'ne geldik. Hatta levhayı bile gösterebilirim. Aşkabat Caddesi'nin levhası. Evet, hala insanlar olduğuna göre gecikmedik, ne güzel. Aşkabat Caddesi arkadaşlar, Ayde'de. Hatta sihir dükkanı da hızlıca gösterelim. Sihir dükkanı yerinde duruyor. Hatta önüne araç park etmedikleri için şanslıyız yani. Evet, sihir dükkanında ne vardı? Wow, bayağı yol geldik ha. Asil Türk Caddesi'nin başından en önemli mevkine, yani Aşkabat Caddesi'ne, hatta sihir dükkanının içine kadar, <laughs> Cemaken'ine kadar. Bugün erken kapatmışlar da Harry Potter'ları gösteriyorum arkadaşlar. Harry Potter'lar biraz da değişken burası. Harry Potter'lar buraya taşınmış. Bak orada bir Harry Potter yemek kitabı var. Bir de burada Harry Potter'ın şeyleri vardı ya, beyaz kuşları vardı. Neyse, bunlar da beni hafiften tanıdıkları için. Bak Türkiye bu yönden Amerika'dan daha iyi olabilir. Bak gördünüz mü ajandalar, Harry Potter ajandalar. Neyse, bu çok güzel bir video oldu. Teşekkürler. Have a nice day. Bye.